Hanımlar beyler, Pintipanda TV ekranlarına Black Ops 2'ye hoş geldiniz. Evet, senaryoda bana eşlik ediyorsunuz. Bu arada Strike Force görevlerine baktım. Çok hani şunu batır, şunu getir görevleri. O yüzden benim gözümde cazibesini kaybetti ama ekstra bir şey varsa yorumlarda yazın. Böyle senaryoyu etkileyecek. Tabii ki bakarız. Ama şimdi konumuz 1989'da Panama'da geçiyor. Manuel Noriega'yı ele geçirmemiz lazım ve Frank olarak oynuyoruz. Frank Woods olarak. Hadi bakalım.
Commander Mason, Sergeant Woods.
I got you, kid. You're okay. What took you so long? Started thinking you weren't gonna make it.
İyisin evlat, bendesin. Lan niye bu kadar geciktin? Vay be, geçmişe flashbacklerle.
What the fuck was I doing there?
Ben burada ne işim vardı benim burada?
The dead don't suffer.
Ölüler acı çekmez.
That's why you and I are still here.
O yüzden hala buradayız seninle.
You suffer with me. He got a plan for you, kid.
Sen benimle acı çekeceksin. Senin için planı vardı.
He's been working it for 30 years, and he is counting on you.
30 yıldır bunun üzerindeydi ve onun peşine düşmene
Coming after him. Wait a minute.
Wait, you have intel?
bekliyordu.
Remember that pendant?
O pendant'ı şeyi hatırlıyorum, kardeşinin şeyi.
Disappeared.
Kayboldu.
What do you think? Just sprouted legs and walked away?
Neden sence? Kanatlarını açıp uçtu mu?
This guy, he knows every angle, every move you're gonna make.
Bu adam her açıyı, her hareketi, yapacağın her hamleyi biliyor.
You gotta take out 20 or 30 million people, and
Ve 20-30 milyonu yok edecek.
as if that's gonna bring her back.
Sanki bu
It's about his sister.
They killed my father.
kardeşini geri getirecekmiş gibi.
To get to you.
Sana ulaşmak için babamı öldürdü.
Isn't a clean shot with that guy.
Hey!
Hey!
What the fuck happened in Panama?
Panama'da ne gerçekleşti? Ne oldu?
I was pretty sure we got him in Nicaragua.
Nikaragua'da onu yakaladığımıza emindim.
But a year later, he shows up in Panama with that piece of shit Noriega.
Bir yıl sonra Noriega denen zibidiyle, pislikle ortaya çıktı.
That's the last straw for the CIA. The orders come down from George H.W.
Nikaragua'da.
for a smash and grab.
CIA için son şeydi bu.
So your dad and I, we go in. What a shit show.
Direkt Bush'tan emir geldi. Haliyle de babanla beni boktan bir şeyin ortasına attı çatışmanın. Ya geçişler çok güzel değil mi? Hani gündelik hayattan ya da o hani direkt öyle direkt savaş yok. Ne nasıl gerçekleşti? Flashbackler çok güzel dolduruyorlar ya boş şeyleri, boşlukları. Harika.
Mason.
Mason.
Good to see you, Frank.
Seni görmek güzel Frank.
You too, Alex.
Seni de. Hey gidi Alex Mason.
Go round back. She's so fucking pissed.
Arkadan gelin. Çok kızgın. Aile mi? Hani bu yarın hakkında sanıyordum.
It's about everything, Mark.
Hayır, her şey hakkında Mark.
Something more in my life besides sitting around waiting to see what's Godforsaken country you're gonna move us to next.
Bizi bir sonraki hangi Allah'ın belası şehre taşındıracağını beklemekten sıkıldım.
Come on, Frank.
İçeride kavga ediyorlar.
Hey, guys.
Beyler.
Hey, McKnight. Got the stuff?
Yeah, grab the sports bag in the shed.
Oo, barbekü vakti.
The wife doesn't seem too happy.
Karın mutlu gözükmüyor.
Didn't tell her about the invasion, did you?
No, seems like I'm the only one who didn't.
İstiladan bahsetmedin değil mi?
She heard it from Jacob's wife, and Steve's and Bill's.
Bahsetmeyen bir tek benim galiba. Çünkü Jacob'ın eşinden buldum. Steve'den, Bill'den.
Can you imagine how that made me look?
Why the fuck aren't we killing this guy?
Bu durum beni nasıl gösterdi tahmin edebiliyor musunuz?
Huh? All this shit he pulled in Nicaragua?
Bu adamı neden öldürmüyoruz ya? Nikaragua'daki olaydan sonra.
Yeah, well, higher ups are sick of his scheming, but they want him alive.
Vallahi yukarıdakiler canlı istiyor.
This shit don't sound right.
Okay.
Bu şey doğru gelmiyor kulağa.
Manuel Noriega, henceforth known as Objective False Prophet.
Manuel Noriega. Bundan sonra sahte peygamber olarak bileceğiz.
It's a standard grab and smear operation. Destroys public reputation and minimizes the chance of any uprisings in his name.
Onun hani reputasyon saygınlığını yok edeceğiz. Ve adına isyan çıkma ihtimalini düşüreceğiz.
The invasion will draw attention away as we go in with Navy SEALs.
Well, then we're all set.
Yep.
O zaman hazırız.
Come on, I'll walk you guys out.
Hadi beyler, size eşlik edeyim.
Thanks for the beer, McKnight.
Bira için eyvallah McKnight.
I took the liberty of looking over some of your old case files.
Senin eski dosyalara baktım, bir göz gezdirdim.
All that shit with the numbers.
O sayılar, rakamlar.
You really get brainwashed by the Soviets?
Gerçekten Sovyetler beynini mi yıkadı?
And they gave it the best shot.
Evet. Elinden gelenin en iyisini yaptılar.
Just kids, McKnight. They ain't worth it.
Ya çocuk bunlar, değmez McKnight.
Yeah, I guess you're right.
Evet, haklısın.
Welcome to Panama, guys.
Panama'ya hoş geldiniz beyler. Gringos go home, hani Yankee evine dön gibi.
Planning good.
Görev iyiydi, planlama iyiydi.
Piece that didn't fit was Hudson.
Tek sorun Hudson'dı.
Kind of like running the show. Just felt off.
Bir terslik, ters hissettirdi.
Even on the way in. Like, I felt it. It was gnawing at me.
Hissettim içimde.
I just didn't look at it.
Ama üstünde yeterince durmadım.
Hut!
Hudson benim Mason.
Bombings begun ahead of schedule. Something you want to tell us?
Bombalama patladı planlandığı gibi.
10 seconds out.
Diyeceğim bir şey var mı?
Hudson, do you copy?
Hudson, onaylıyor musun?
No response. Continue as planned.
Cevap vermiyor. Biz devam edeceğiz plana. Planlandığı gibi.
Go, go! McKnight, it's Mason Pereira.
Çat, şu MP5 tokatlama var ya.
SEAL teams will secure the airfield and PDF Central HQ to prevent False Prophet's escape. I'll provide overwatch from Building 12 off the battle map.
Kaçışını engellemeye çalışacağız bu sahte peygamberin.
Didn't Hudson nix that plan?
If you did, you didn't tell me. Good luck, Mason.
Hudson? Hudson'dan hala haber yok.
McKnight out.
Bol şans Mason.
Take him once.
Biz Woods'uz bu defa.
Flare!
Son anda attı lan flare'ı.
You know what they say? You're gonna fuck up, get it out of the way early!
Adam ölürken attı flare'ı ya. Vay be MP5. He? Counter'daki üçün biri meşhur. Oh. No. Ulan ne yeteneksizlik be. Al lan bomba. Pis düşman. Bombalar her zaman işe yarar. İşte bu. Aradığım lezzet bu. La ölmedin mi sen? MP5 devam.
Mason, it's McKnight. I'm in position on Building 10. We have PDF units posted all over the airfield.
Pozisyon aldım ben.
Golf is walking into a trap.
Paralı askerler her yerde.
I've tried to warn him, but comms are bugging out.
We're on our way. Mason out. We need the high ground.
What about false prophet?
Awaiting Hudson's go. CIA's watching his every move.
CIA her adım izliyor hadi.
Wolf Team, this is Mason, ready to assist. Request ceasefire as we clear the rooftop.
Damn, still problems with comms.
Biz şeye dama çıktığımız gibi ateşi kesin.
Can't wait. Go anyway.
Incoming, left side!
I got you covered.
Lan.
Focus on supporting the SEALs.
Golf team, this is Mason in the blind. Rooftop is clear. Check your fire.
Tamam, damı çatıyı temizledik.
We are entering through the skylight.
Ateşinize dikkat edin. Hadi lan. Ben önden attım.
PDF, right below us.
Lan silah çok zayıf hakikaten ha. Ha bunlar bizden lan. Dayanamadım, oradan sıktım, ne yapayım? O roketi atarsa ölürüm. Herhangi bir sıkarsa ölürüm. Bu arada MP5 çok zayıftı arkadaşlar, vazgeçtim ya. Gerçekten zayıf kaldı.
Noriega's plane is fucking ready to go!
Bomba!
Hit it with an RPG! Watch that truck! Woods, get on it!
Geldim. Geldim Mason baba, geldim. Yok roket, unut roketi.
Damn it! Multiple enemy! Ground level!
Mason, it's Hudson.
Where the hell have you been? Hudson.
We have confirmation on location of False Prophet.
False Prophet'in yerini doğruladık.
Avelina Hotel, room 225, move to secure.
Telefonu çalıştırıyor sürekli.
Hudson out.
Gündüz video çekince böyle.
Bad visual. Multiple targets outside the hotel.
Otelin dışında birden fazla hedef var. Geliyor mu müdür? Kime sıkıyor lan bu? Biri kaldı geride, buglandı. Kime sıkıyor lan bu? Böyle vuramazsın ya. Hah, sen misin? Tamam hadi öldü öldü. Devam et. Yürü. Oha, kim sıkıyor lan öyle bam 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 tepelerden?
You're clear.
Helal lan McKnight. Helal lan McKnight.
Guards upstairs, second deck, south.
Sniper gibi sniper be. Doğu kanadı ikinci kat. Müdür ben giriyorum, geliyor mu?
On me. Ready, Woods?
Hazır hazır.
Let's do it.
Panama çık aradan Panama.
Secure him.
Give me a reason to blow your head off.
Kafanı uçurmamam için bir sebep ver lan.
Come on.
Hey, what are you doing?
Ha, bir sebep ver uçurmam için.
Sealing your reputation.
Ne yapıyorsunuz ya?
This is not a deal.
Bu bir anlaşma değil.
Call your boss.
Patronla görüşeceğim. Tipini senin. Şu tipe bak. Yemini bam bir koyacağım. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Koydu zaten. Kulaklık kullanın arkadaşlar. Affedin.
Put your ass in the chair.
Kaldır şu kıçını.
Hudson, it's Mason.
Hudson. Mason benim.
Go ahead, Mason.
Devam et.
False prophet secure. Moving to extract.
Sahte peygamber tamam.
No, negative. Stand by for new tasking.
Yok, çıkamazsınız. Yeni görevler için bekleyin.
Objective False Prophet has intel on a priority Nexus target. Escort him as PC to alternate location for prisoner exchange. More to follow.
Precious cargo, my ass.
Nexus target? Who's more important than this asshole?
Bu göt heriften daha önemli ne olabilir?
Yeah, I don't like it either, but let's just get this done. We're burning too much time.
Ben de sevmedim ama zaman kaybediyoruz, hadi.
The mission was snatch and grab.
Görev alıp çıkmaktı.
Fucking Hudson gets on the radio.
Sonra Hudson radyoya geldi ve Noriega'nın görev olmadığını söyledi.
Says that Noriega is not the mission. And prisoner swap.
Hatta dokunamayız dedi.
And right fucking then I should have known.
Bir mahkum değişimiymiş.
Right then and there. I should have known right then and there.
O zaman anlamalıydım. O zaman anlamalıydım işte bir terslik olduğunu.
Like, what the fuck is wrong with me? Fuck!
Frank.
Take it easy.
Frank sakin ol.
Take it easy. Fucking Hudson.
Lanet Hudson.
I should have smoked him and now.
Onun Vietnam'da işini bitirmeliydim. Tamam, o kadar mı yani?
The bastards don't treat civvies any better than in Nicaragua.
Jammed out of their minds with drugs.
Nikaragua'dan da daha iyi davranmıyorlar sivillere.
Take them down. I'll keep the garbage in check.
Sen bunları indir.
Come on, you sick fucking bastards!
Nasıl ölmediniz lan? Oğlum bu MP5 boncuk mu atıyor gerçekten?
Get out of here! Go back to your home! Stay inside!
Gidin lan, basın evinize içer...
Mason, do you still have the precious cargo?
Aa. Helal be hemşire abla.
Affirmative.
Helal be.
Proceed to the army checkpoint beyond the slums. You'll be directed to the Nexus prisoner exchange site.
Mahkum değişimine götürüyoruz, olayı kes. Herifin kafayı uçuracağız, alacağız, götüreceğiz daha doğrusu diye gelirken.
The slums are a war zone.
Ah bu arada FPS, kamera FPS düşüyorsa kusura bakma.
I must be allowed to protect myself, huh?
Ben de kendimi koruyabilmeliyim. Bana bir silah ver.
Give him what he wants, Mason. That's an order.
İstediğini verin.
Hudson out.
Emirdir. Hudson ne diyorsun ya?
What are you doing?
Ne yapıyorsun?
You asked for a weapon.
Bir silah istedin.
You didn't say anything about ammo.
Mermi istemedin.
Better for all of us that no one recognizes you.
Dua et de kimse tanımasın.
Now, move! Woods, take point. I'll keep Noriega in check.
Woods. Tamam ben de. Ben şey yapacağım. Koruyacağım.
U.S. forces are pushing into the city. Invasion's in full swing.
Amerikan güçleri şehre giriyor.
We push north. Once the threat is close non-combatants.
Kuzeye gidiyoruz.
On the balcony, right side!
We got infantry all around. Stay in cover.
They got a heavy gun bunkered on the balcony. Take whatever route you can.
Öl be. Oha ya.
Don't worry if we get split up. I'll handle Noriega. Move on my go.
La oğlum mal. Gerçekten ölmeyecek sandım ya bir an. Abi doğru düzgün silah ver. Tamam yok. Bu silah bug'lı ya.
Ben öldüm zaten silah şey yapana kadar.
Eyes high, Woods. They got the high ground, rooftops and windows.
Tamam, tüm pencerelerde, damlardalar, fark ettim.
Stay in cover!
Hala şurada da var. Çekil lan yanımdan çirkin.
Don't fucking move, you piece of shit.
Yürü. <laughs> Ya ama haksızlık bu ya. La bir anda ölüm. Neyse.
Don't fucking move, you piece of shit.
Bunlar bitmeyecek.
Stay back, our helo's about to open up. All right, let's go. Into the park.
We get heavy fighting on our left. Stay right at the dome.
Shit, you suck no better.
Push through! Don't get bogged down! Get your head down and keep moving!
Which way? Which way? There's a church to the north. Your checkpoint should be just beyond it. Get too much fighting to our left, all right, Woods.
Böyle gireceğiz. Böyle.
Right side, in the archway.
Durmak yok. Sürekli koş. Mermiyi doldur. Mermi doldurmadığım için kızan arkadaşlar var. Haklısınız da mermi kutusu olduğunu anlayamıyorum çoğu zaman. Ya size hak veriyorum kızmanıza bu konuda. Ama eller ısındı, performansımız fena değil. Öldü. Oy! O değil de ölmedi ya lan. Dikkat dikkat dikkat.
Hermano, attention.
Did it go out like a soldier?
Peki bir asker gibi mi öldü?
Don't you tell me that fat fucking slob took him out. Don't you tell me that.
Sakın onu o şişman götün onu öldürdüğünü söyleme sakın.
It didn't go down like that, kid.
Yok öyle olmadı.
Noriega's a puppet.
Evlat. Noriega bir kuklaydı.
We're just puppets.
Hepimiz kuklaydık.
This place is a fucking mess.
Burası boka batmış.
That wasn't much better before the raid. Hudson, it's Mason.
Diğer silah ne lan?
We're almost at the checkpoint. Just a couple more blocks. Hudson.
Hadi bu gerçi aynı silah.
Damn it. I don't know what the hell's going on with comms, Woods.
Don't sweat it, Mason. Tech's always screwing up.
İletişimdeki sıkıntıyı bilmiyorum ne olduğunu. Ne mühendisler sıçmıştır gene. Şşş, duydun mu?
I hear it.
Oh!
She's hurt bad, Mason.
Shit! Noriega's running!
Noriega kaçıyor.
Get himself killed.
Kendini öldürtecek.
More in front!
İleride adamlar var. Fazla geldim. Hızımı alamam hastalığım yüzünden hep. Ne yapıyorsun lan?
Came from inside.
You gotta get after him.
Flank boys.
I knew we were that son of a bitch.
Şimdi görev açıldı.
Call it in.
Çok hızlı ilerledim bu defa da hızımı alamayıp.
We got a man down. Get a medic. Holy shit.
Help me!
Up there, on the ledge, fourth floor.
Help!
Fuck! They went into the building. 012. Immediate fire request. West sector. Marking target with strobe. Everyone
From this point on, you don't even fucking breathe unless we say it's okay.
Ben izin verene kadar şu saatten sonra nefes bile almayacağım.
Go to hell. Oh. Hell. We've already been.
Cehenneme git dedi.
Move!
Cehennem mi? Zaten oradaydık.
Gunship strike! Inbound!
Wow! Herkes canı için koşsun.
Okay. Checkpoint's up ahead.
Good. Can't wait till this asshole's someone else's problem.
Yes.
Mason.
Hudson, where the hell have you been?
Hudson neredeydin lan?
Are you at the checkpoint?
Geldiniz mi defans noktasına?
Sirs, your transportation's ready. This way, sir.
Tamam, aracınız hazır.
Do you still have the precious cargo?
Buradan. Önemli kargomuz sizde mi?
Yes. Who the hell is Nexus target?
İyi de hedef kim o zaman?
What's more important than objective false prophet?
Bu sahte peygamberden daha önemli ne olabilir?
You have to trust me, Mason. You have to.
Bana güvenmen gerek Mason. Güvenmelisin.
Hudson out.
I may have questioned orders, but I never questioned yours.
Emirleri sorgulamış olabilirim ama
You take care of your unit. You get your guys home safe.
sen her zaman ekibine bakarsın.
Roger that.
Ekibine eve güvende götürürsün canlı.
That's not how it is.
Ama böyle olmadı.
Chain of command's fucked.
Emir komuta zinciri sıçtı.
I'm a soldier.
Ben bir askerim.
I take orders and get shit done.
Ben emir alırım ve işleri hallederim.
Woods, your position.
They're moving to the roof of the south building.
Woods pozisyon aldın mı? Güneydeki binanın terasına çıkıyoruz.
Fucking comms!
Gene iletişim sıçtı.
This way! Everything is ready!
Buradan her şey hazır.
No one must know I betrayed him.
Him?
Onlara ihanet ettiğimi kimse bilmemeli.
Hudson, who is Nexus target?
Hedef kim?
Hudson!
It's him, Woods. Nexus target is Raul Menendez.
Raul Menendez hedef.
You should have told us, Hudson.
Bize söylemeliydin Hudson.
You should have told us.
We are ready. Bring him out.
Hazırım.
They're bringing the son of a bitch out.
Hazırız, getirin.
Confirm visual.
Doğrulayın.
End this now, Woods.
Ve He, Menendez tabi.
What are you looking so smug about?
Ne ukala ukala bakıyorsun lan?
The fuck is going on?
Ne oluyor lan burada?
What's going on here? No, no, no. Mason!
Fool.
You bastard! Menendez!
Your best friend, Alex Mason, is dead.
En iyi dostun Alex Mason öldü.
By your own hand.
Senin ellerinden de.
Do you understand why?
Neden olduğunu anlıyor musun?
He was gonna kill David.
David'i öldürecekti.
Because you must suffer as I have suffered.
Çünkü siz de benim gibi acı çekeceksiniz.
Now one more must die.
Şimdi birinizin daha ölmesi lazım.
You, Woods,
Sen Woods
or David.
ya da David.
Make a decision now or in 10 seconds you're all dead.
Bir karar verin. Yoksa 10 saniye içinde hepiniz öleceksiniz.
Woods, I can't.
Woods, ölemem ben.
I have two kids.
İki çocuğum var.
They... Fuck! Okay, me!
Tamam, benim.
Do it!
Öldür.
Do it!
Vur lan.
Your life will be consumed by absolute loss.
Hayatın bu kaybın bu kayıpla tükenecek.
Then and only then will you understand what you have done to me.
Anca o zaman bana ne yaptığını anlayabileceksin.
I will not kill you, boy.
Seni öldürmeyeceğim çocuk.
Not like Woods.
Şimdi Woods gibi
You will suffer with me.
sen de benimle acı çekeceksin.
And then one day,
Ve bir gün
you will see this pendant again.
bu kolyeyi tekrar göreceksin.
And you will remember everything you saw and felt tonight.
Ve hatırlayacaksın.
You will remember all the years of anger and pain.
Gördüğün, hissettiğin her şeyi. Onca yılın acısını ve nefretini.
And when you do, David, please
Ve anladığında, hatırladığında David, lütfen bana gel.
come to me.
Bu arada tabii
Dad.
Woods'un da neden sandalyede olduğunu bu shotgun şeylerinden sonra.
No! Dad!
Wow.
There's nothing you could have done, Frank.
Yapabileceğim bir şey yoktu Frank.
It wasn't your fault.
Senin hatan değildi.
Me and your old man,
Ben ve senin peder.
we were the best.
En iyi dostlardık.
And we still couldn't stop him.
Pardon, en iyileriydik.
Times have changed, old man.
En iyi asker anı ve yine de durduramadık.
He's going down.
Zaman değişti babalık. Onun işi bitecek. Ben bu olay örgüsünü, ben bu senaryoyu, ben bunu alkışlarım. Hanımlar beyler, hararetli bölümü daha bitiriyoruz. Ve sıradaki görevimiz Yemen'de 2025'te Raul Menendez'i yakalamak olacak. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok çok iyi bakın. Flashbang out.